Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün patatesli, yumurtalı, pirinçli ıspanak yemeği yapıyorum. Yarım kilo ıspanak, büyük boy bir tane patates, yarım çay bardağı pirinç, üç tane yumurta, bir tane soğan, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, beş yemek kaşığı sıvı yağ. Ispanak yemeğinin soğanını, sarımsağını kavurdum. Şimdi patatesini ilave ediyorum. Biraz patatesiyle kavuracağım. Sonra pirincini ilave edeceğim. Patatesini de kavurdum. Şimdi pirincini ekliyorum.
Pirinci kavurduktan sonra üzerine ıspanağı ilave ettim. Biraz da ıspanağıyla kavuruyorum. Baharatlarını ekliyorum. Üzerine bir bardak su ilave ediyorum. Ocağın altını kısıp pişmesini bekliyorum. Ispanak yemeği beş dakikada pişti. Şimdi üzerine yumurtasını ilave ediyorum. Ispanak yemeği pişti, yemeğe hazır. Videoma beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.